Bu 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında inzivaya girmiştim. Burada bir şey yazıyor. Şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında gizlenen bir hakikatten dolayı yüz binlerce bu vatanın evladını sırtından vurup şehit ettiler. 2018'de şehitlerimizin anısına kurulan 8. bölgedeki son firmamızı da bilerek darmadağın ettiler. Şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. Bu tezgahıma da karışmayın. Bunun geliriyle can dostlarımızın, şehitlerimizin anısına 300 adet Türkiye'yi temsil eden, dünyada eşi benzeri olmayan Türk bayraklarının tasarımlarını bitirebilmem için şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Hak ettiğinizi bulmayasınız diye gayret gösterirken yolumuzdan çekilin kalan. Bu vatan için seçilmiş son kurban ben kaldım. Yani anahtar. Adres İnönü Caddesi, Eski Adliye Karşısı, No 33 Taş İş Merkezi, Kat 6 Seyhan, Adana. Bu numarayı kullanıyorum. Şimdi bunu söylerken inanmak imkansız, doğru. Ama bir şey var, dinimizin emrini yerine getirdiğinizde inanılması imkansız hakikatlere de ulaşabilirsiniz. Örneğin bu 8. bölge şu. Şeyh Müşerref Hazretleri dahi korkuyordu. Oradan şerden yana bir kapı açılacak. Sevgili Peygamber Aleyhisselam ümmetini ve bütün insanlığı yok etmeye çalışacaklar diye biz Siirt Tillo'da Sultan Memduh Medresesi'nin damında oturmuş sohbet ediyorduk gizliden. Ve o esnada Şeyh Bedrettin Aydın geldi oraya. Oraya gelince maşallah maşallah dedi. Burcu burcu cennet kokuyor dedi. Maneviyatın yüksek makamında sohbet ediyorsunuz dedi. Biz niye nasiplenmeyek dedi konuşmayı kesince. Dedim kusura bakma, kimin niyeti neyse Allah onu veriyor. Zerre miktar şüphem var mı dedim. Bozuldu gitti. Mübarek dedi, Mustafa dedi, bunlar benim vefatımdan sonra bunlar sana çok zulüm yapıp vahşice katletmek isteyecekler. Cenab-ı Allah fırsat vermez inşallah. Hayat taşıyan kabloyu bağlamayı nasip etsin dedi, dua etmişti. Onun talebelerinden bir tanesi tek Şeyh Müşerref Hazretlerinin talebelerinden tek bir tanesi şayet olayın ipin ucunu bir yakalarsa, bunlar 1993'te gizledikleri sırrı Cenab-ı Allah 2008'de aşikar etti. Bütün insanlık yok olmasın diye bunlar normalde akıl hastası. Olmayanın vaadına ebedi olanı verip bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Şu Sıdıka Tamer cehennem teresinde çırılçıplak. Bu 2004'te Şeyh Bedrettin Aydın önce perdenin arkasında bunlar sürekli FETÖ'cüleri gönderdi, Hizbullahçıları gönderdiler, PKK'lıları gönderdiler, Süleymancı cemaatini gönderdiler, kendi mensubunda olanları gönderdiler. Bir türlü öldüremediler. 2004'te bu kullanıldı. Azap melekleri canını aldığında otopsi raporuyla tespit edilince İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda tehdit zoruyla bana 32'ye 1 ceza ehliyeti yok raporu verdirdiler. Çünkü bu hakikat ortaya çıktığında direkt bunları dünya genelinde idam ederlerdi 2004'te. Şeyh Müşerref Hazretleri dediği gibi 2008'de vefat edince bunlar açıktan şovlarla öldürmeye çalıştılar ve Adana bölgesinde Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür ve hakaretlerle kellemi kesmeye çalıştılar. Ve bir türlü öldüremiyorlardı. Dediler biz bunu öldüremeyiz. Ancak ancak bunu sevgili Peygamber Aleyhisselam ümmeti katledebilir, inançlı ümmeti katledebilir. Hakkını savunduğu bu millet bunu katledebilir deyip 4 tane hayali dosyayı hazırladılar. Ve bu 4 tane hayali dosyayı hazırlayıp bizi halka kötü gösterip hakkını savunduğumuz halka bizi katlettirmek istedi. Dünyada böyle bir vahşet görülmedi. Cezaevindeyken 2 tane arkadaşıma dedim Siirt Tillo'ya gidin. Orada Şeyh Bedrettin Aydın var. Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları var. Söyleyin bu savaşı bitirsinler. Buradan öteye ne bu devlet, ne bu millet, ne bu vatan, ne bu vatanla birlikte bütün insanlık kaldıramaz. Ve Siirt Tillo'ya gittiler. Görüntüde burada saldıran bize PKK'ydı, FETÖ'cülerdi. Şeyh Bedrettin'e bunu söyleyince biz onun işine biz karışmıyoruz, onu cezaevinde işkencelerle öldürtürsünler dedi. Bunun üzerine o yıllarca bizim işimize karıştı. Cezaevinde işkencelerle öldürtülsün denildi. Bunun üzerine o da Tillo'da yetişmiş Melle Beşir, Sultan Memduh Camisi'nin müezziniydi. Allah'tan korkun dedi. Risale-i Nur'da bahsedilen Fethullah Gülen değil, bu adam olduğunu biliyorsunuz. Siz bile dara düştüğünüzde kendinizi onun kapısına atıyorsunuz.
Bu kişi asırlar ötesinden bir övgüyle bahsedilmiş, manevi emanetler kendisinde Risale-i Nur'da övgüyle bahsedilen Fethullah Gülen değil bu. Kana ve zulme doymadınız mı? Allah'tan korkun. Siz bunu cezaevinde işkencelerle öldürtürürseniz Cenab-ı Allah bunu bize bırakmaz. Cenab-ı Allah bizi kahreder dediyse de biz karışmıyoruz, cezaevinde işkencelerle öldürülsün denildi. Arkadaşlar dedi ya, görüntüsü dört dörtlük mübarek alim, bir baktı bütün terör örgütünün kumanda merkezine gelmişler. Adana'ya geldiklerinde sağ salim geldiler diye şükrettiler ve susmayı tercih ettiler. Her neyse, telefon açsalar Recep Tayyip Erdoğan'a, 4 tane hayali dosyayı iptal edip biz hizmetlerimize devam edecektik. Sonra cezaevinde işkencelerle öldürttürmek istedikleri, namusunu, şerefini ayaklar altına aldıkları kişi, bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım. Sevgili Peygamber Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlık Cenab-ı Allah'ın emaneti deyip Allah rızası için bir yer yapacağım, sakın buraya da el vurmayın. Mehdiler olun, kutuplar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Son yere el vurmayın, Şeyh Müşerref Hazretleri'nin dediği yere. Dünyalık olarak eftiklerinin ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var dedi. Ve bile bile son manevi sesi de bilerek açtılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. İman ehli olan bir Müslüman kardeşimiz araştırdığında, ya bu nasıl olabilir? 1993'te, 2000 yılında, 2004'te, 2008'de, 2018'de bu zalim oğlu zalimler biliyor, bütün insanlığı yok etmeye kastediyor ve derdin dermanını biliyor, dermanı yok edip derde koşmuş, arkasında bütün insanlığı sürükleyip Peygamber Aleyhisselam ümmetini ve bütün insanlığı bir uçuruma götürüp helak mı edecekler diye hemen devletin birimlerinde vali, vali yardımcısı, görevli bir tane memur. Efendim böyle bir durum var. Gerçekten bu adamın dedikleri doğru. Sultan Memduh Medresesi'nin inşaatında inzivada çıkan Fethullah Gülen değil bu adam. Ve Cenab-ı Allah hikmet ilahisini sınırsız verince işte bu şeytani olan kitleler bir araya geldi. Bizim mal, mülk, makam, mevki, zevki sefamız, sapıklığımız bitiyor diyerekten halktan hakikati gizleyip kötülediler, ordularıyla saldırdılar. Yıllarca bütün ömrü pusularda, cezaevlerinde geçmiş.
Bunlar hayat taşıyan kabloyu biliyor ve bu sırla ilgili, yani Cenab-ı Allah düşünün, bütün insanlık yok olmasın diye bunların gizlediği sırrı 2008'de Hatay'ın Erzin ırcalarında aşikar ediyor. Şeyh Müşerref'in Hazretlerinin meselesine gelelim. Siirt Tilo'daydım, inzivaya girmiştim. Dünya genelinde cepheler teslim edildi. Tek bir cephe kaldı. O da bu ülkeydi. Alimler setini oluştursaydı, halka hakikati söylese bu ülkede bu güneş doğacaktı. Ve bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacak. Gizlenen bu hakikatten dolayı dünyaya zulüm yayıldı. Bedelinde bu vatanın evlatları katloldu. Ve en son yer, Allah rızası için yaptığımız yerin nedeni buydu. Ve bile bile orayı da darmadağın edip kendileriyle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Ve yapılan araştırmaların sonucunda bunlar her şeyi bildiği ve bu ülkeye ve dünyaya tahribatı, bu tahribatı bilerek verdikleri ve şerden yana son kapıyı bilerek açtıkları ortaya çıkarsa, bu ülkedeki vatansever, inançlı insanlar bunu tespit edip necasetten taharet olmazsa bu pislik hepimizi yok edecek. Çünkü dünya öğrenirse bizi yaşatmazlar, barındırmazlar. Bu savaşı biz bitirirsek bu ülkeye ve dünyaya büyük bir tahribata neden olur. <coughs> Ama bu ülkedeki güvenilir vatansever kişiler araştırdığında, hakikat ortaya çıktığında en azından insanlar yolumuzdan çekti. Tam burayı darmadağın ettiler. 2018 o günden beri nefes aldırmıyorlar, buraya basıyorlar, kırıyorlar, döküyorlar. Her gece otomatik silahlarla geliyorlar ve her şeyi biliyorlar ve bile bile bizi yok etmeye çalışıyorlar. Yargı destek veriyor, emniyet destek veriyor, valilik destek veriyor, bilmiyor neye kullanıldı. Bir de hakikat öğrenildiğinde bu zalimlerde bizim 3-5 kuruş haklarımız var. O haklarımızı alırız. Allah rızası için bir şeyler yaparız. Ve o esnada rahmet melekleri yerden gelir. Setini oluştururlar. Sevgili Peygamber Aleyhisselam ümmetine ve insanlığın üzerine gelecek olan bela ve musibetlere. Bunlar ilahi huzurdan kovulmuş. İlahi huzurdan kovulmuş yaratıklar. Alanya'da Ali Kurişan. Bakın bunlar akıl hastaları. Bu bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Siirt Tilo'da inzivada çıkan Fethullah Gülen değil bu adam. Yıllarca terör örgütü icabına bakamadı. Hizbullahçılar bakamadı. PKK bakamadı.
FETÖ'cüler bakamadı. Siirt Tillo'daki şeyhler bakamadı. Ne yaptılar bir türlü öldüremediler. Şimdi bizim bölgeye gelmiş, Alanya'ya. Bu bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Gülüyor, konuşuyor olduğuna bakmayın. Bu burada Allah rızası için bir şey yaparsa, Allah rızası için yaparsa dediği şu kabloyu bir bağlarsa lamba yanacak. Rahmet gelecek. Bunlar ilahi huzurdan kovulmuş yaratıklar. Ve burada nefes aldırmadan öldürün. Aksi takdirde bizim bütün sapıklığımız, <laughs> zevki sefamız biter diyor. Peki götü boklu akıl hastası olan Süleymancı cemaatinin lideri bunu biliyor da koskoca başsavcımız nasıl bilmiyor? Savcılık nasıl bilmiyor? Emniyet nasıl bilmiyor? Vali Bey nasıl bilmiyor? Buraların mülkü amirleri. Bunlara her dolaylı yönlerden her yerden ihbar gidiyor. Mektuplar gidiyor, halk söylüyor, çevre biliyor. Vali Bey bir araştırsa, buradaki 3-5 kuruş paramızı alıp yolumuzu açsa, Allah rızası için hizmet etsek, tam 4 senedir nefes aldırmıyor. Bir senedir burada her gece otomatik silahlarla geliyorlar. Bir an önce ortadan kaldıralım diyorlar. Derdi de biliyor, dermanı da biliyorlar. Ve bir an önce dermanı yok edip <laughs> derde koşuyorlar. Ama gerçekten bunlar akıl hastaları. Ali Kalkancı olayına gelince, Ali Kalkancı İngiliz ajanı falan değildi. Şeyh Bedrettin Aydın bunlara icazet verdiler. Ve icazet verdiklerinde ben çocukluk arkadaşımdan borç para aldım. Tillo'ya gittim. Bu esnada Ali Kalkancı beni Şeyh Bedrettin diyor, Ali çabuk git, bu çocuk bizden biri değil. Seni yerden yere vurursa hükmümüz kırılır, her şey ortaya çıkar gibisine. Ali Kalkancı 4x4 jipiyle İstanbul'a kaçtı, başında kovuğu sarığıyla. Şeyh Bedrettin yakasına yapın. Siz ne yapıyorsunuz dedim. Bu zebani İslamiyet'e büyük bir darbe vuracak. Ya Mustafa'cığım diyor, önüne gelen İslamiyet'e darbe vuruyor. Bizim için önemli olan para ve şöhret. Kusura bakmayın, İslamiyet'e ancak ancak kafirler vurur dedim. O günden beri tesettürlü bir bacımıza kimse iyi gözle bakmıyor. Allah rızası için ilim veren bir hocamıza kimse doğru düzgün iyi bir gözle bakmıyor. O günün zehirleri bugüne kadar taşındı. Bu sadece vurulan darbenin bir tanesiydi. Bakın, kalan insanlıkla birlikte biz de yok oluyoruz. Ayaklarım patlamaya başladı. Tırnaklar sökülmeye başladı. Bakın. Allah rızası için bir şey yaparsak gelen rahmetle bütün kainata ebu hayat, o hayatla birlikte biz de hayat buluyoruz. Ama ne yazık ki tam 28 yıldır nefes dahi aldırmadılar. Şeyh Müşerref Hazretleri kimdir onu size anlatayım. İşte Tillo'da inzivadaydım. Zorlandım. Öyle bir zorlandım. Son cephe kalmış. Dünya genelinde tek bir cephe kalmış. O da bu ülke, bu ülkede bu güneş doğacak an meselesi ama o kadar zorlanıyor, o kadar zorlanıyoruz ki.
Anlatması imkansız. Kimseyle de konuşmuyorum. İnzivaya girdim, odadan çıktım. Çıktım, Sultan Memduh Camisi'ne geldim. İyi dinleyin. Normalde kimseyle konuşmuyorum. Herkes korkuyor. Bu adam kimdir? Geldi çığlık atıyor. Öyle kerametler gösteriyor. Melebeşir'in ana karnındaki çocuğa kefil oluyor. Cenab-ı Allah can veriyor. Dakikaya, saniyeye ismini varıncaya kadar söylüyor. Müftünün çocuğu olmuyor. İsmini söylüyor. Cenab-ı Allah veriyor. Yani o kadar olağan dışı hadiseler zuhur ediyor. Halk arasında keramet deniyor. Bu Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. O doğrultuda mücadele verirsen ve o kadar zorlandım. Kalan cepheyi teslim edeceğiz. Son cephe. O da bu ülkeydi. Ve Sultan Memduh Camisi'ne girdim. Çünkü alimlerden birinden manevi olarak kredi almamız gerekiyordu. Manevi kredi. Yani Allah yolunda hizmet edenler birbirlerine kredi verirler. Manevi. O para da yok yok. Normalde o yolda olanlar kimseye kimseye bir şey vermez. Ancak Allah rızası için birbirlerine verirler. Ve camiye bir girdim. Şeyh Hafız da cemaate namazı kıldıracak. Başı çekiyor. Şöyle bir baktım. Şeytana secde etmiş. Bitmiş onun işi. Yok. Boş. Onun yanındakine baktım. İşte görüntü dört dörtlük Şeyh Bedrettin Hazretleri. Çoğu talebeleri Gavus diyor. Ona baktım. O da şeytana secde etmiş. Düşünün, o kadar zorlanıyorsun. Son cephe birini arıyorsun. Bir Allah dostunu arıyorsun yardım için. Ondan sonra şeye baktım. Melebeşir'e baktım. Adamın gücünün dışında bir kredi. Adam garibandır örneğin. 1 trilyona ihtiyacım var. Adamın 1 lirası var. Yani o doğrultuda bir gayret gösteriyor. Parası yok ama Rahmani ama para kazanamamış. Allah yolunda hizmet edememiş tam olarak. Sonra diğerlerine bir baktım kenarda bir tane adam duruyor. Tanımıyorum. Şöyle bir baktım zengin. Manevi bir zenginliği var. Ben de ifraz etmişim cephede, yani eritiyor. Ateş odunu erittiği gibi seni o anda eritiyor. Son cephe. Döndüm. Seyda dedim, bağırdım milletin içinde Şeyh Müşerref Hazretlerine. Kenarda bir gariban böyle duruyor böyle. Seyda dedim, bağırdım. Dedim Allah rızası için yap duanı dedim. Yani biraz rahmet gelsin. Hayran dedi, ben dedi acizim, günahkarım. Bak onlar mübarek Gavus diyor meydana çıkmış. Orada böyle kenarda duruyor böyle bir. Yani baksanız normal bir sofi gibi. Ama içlerinde en zengin olanı o. Onlar iflas etmiş, şeytana secde etmişler. Dünyaya, mala, mülke. Dedi hayran dedi, ben dedi aciz, günahkarım dedi.
Sonra millet bize bakıyor. Hepsi anladı yani bunlar aynı yolun yolcusu yani. Can canı en dar zamanda tanır. Can canı en dar zamanda tanır. Şeyh Müşerref Hazretlerine Seyda dedim, Allah rızası için yap şu duayı, dayanamıyorum. Yani cepheyi teslim edeceğiz. Onun mübarek döndü, baktı. Ya dedi, dost dostu düşmana teslim eder mi? Subhanallah. Dost dostu düşmana teslim eder mi? O kadar alim, o kadar şeyh, o kadar kutup, o kadar evliya hepsi şeytani. Yani dost dostu düşmana teslim eder mi? Yani niye söylüyorsun? Biz kendimizi gizlerken yani bunların radarına, nazarına yakalanırsak Allah muhafaza dinimizden, imanımızdan olur. Dördü de aynı medresede okumuş arkadaşlar. Şeyh Hafız'da Mele Burhan, Şeyh Bedrettin, Şeyh Müşerref Hazretleri. Ve biri ilmine amel etmiş, insanlığa hizmet etmiş, Allah rızası için rahmeti gelişine vesile olan bir Allah dostu. Dedi ki ne? Hayran dedi, dost dostu düşmana teslim eder mi dedi. Yani niye aç, yani belli etti. Orada canım yanıyor, böyle dayanamıyorum, çığlık atıyorum, yüreğim ya, duyanların yüreği böyle eriyor, ne olup bittiğini bilmiyor. Dedim o can canı düşmana, yani düşmana teslim eder mi dedi. Dedim Seyda şu an dayanamıyorum dedim, yani dayanamıyorum, Allah rızası için yap duanı dedim. Can canı darda bırakırsa ilahi huzurda hesabını veremez Seyda dedim. Can canı darda bırakırsa ilahi huzurda hesabını veremez dedim. Ayağa bir kalktı milletin içinden mübarek. O sessiz, gariban böyle bir heybet, bir iman. İnan hepsi neredeyse belki abdesti bile bozuldu korkudan. Rabbi yensir ve le tuhansır seyil aleyna bir fadlike ya müessir dedi. Bir bağırdı, hepsinin korkudan dizi bağı çözüldü. O iman cevherinin karşısında neye uğradıklarını şaşırdılar. Büyük bir şok yaşadılar. Ben ağladım, tekrar inzivaya gittim. Büyük bir şey yani sahtekarlar boş oldu ve işte karanlığın içinde insanları kandırıyorlar. Hayat taşıyan kablo kopuk, kimi Mehdi oluyor, kimi kutup oluyor. Neyse bunun üzerine Şeyh Bedrettin bizi takip etmiş. Demiş mutlaka bunlar manen görüşme yapacaklar. Mutlaka görüşecekler. Ama ne anlatacaklar? Manevi olarak işte diğer boyutlarını. Bir de Sultan Memduh Camisi'nin medresesinde bunun üzerine gizliden oturmuş. Yani gizli derken korkmuyoruz kimseden de, yani sohbetten haberdar olun. Çünkü onlar geldiği zaman yayın kesiliyor. Yani şu kablonun yayını kesiliyor. Zayıf çünkü merkezi trafodan kablo bağlanması ayrı. Küçük yayınlar ayrı.
Hakikatle birlikte bu kablo bağlanır. Kıyamete kadar hayat devam eder. Ve baktım yayın kesilince o anki rahmet melekleri çekiliyor. O sadece kokusunu alıp sarhoş oluyor ve biz sustuk. Sustuk, baktı suskunuz. Yani gelince sustum, suskun olarak. Ya dedi maneviyatın yüksek makamlarındasınız. İşte biz de istifade dedim. Defol git dedim. Dayanamadım yani. O an canım yanıyor. Daha gencim 93'lerde. Kimin nasibi neyse Cenab-ı Allah onu veriyor. Zerre miktar şüphen mi var dedim. Yani Allah yolunda olanlar peygamberlerin mirasına sarılır ilim ve insanlar. Siz de şeytani bir yoldasınız. Secde etmişsiniz dünyaya ve mala. Tapıyor o doğrultuda her şeyi yapmışlar. Düşünün. Şeyh Bedrettin Ali Kalkancı'ya icazet verdiler. Nedeni bunlar bizim bedenimizi cehennem yakmıyor diyor. Bak bedenimizi cehennem yakmıyor, bizden birlikte olanlar da yakmıyor diyorlar. Ben diğer olaylar mide bulandırıcı. Anlatamıyorum bütününü. Ve bizden birlikte olanları da cehennem yakmıyor diyor. Ali Kalkancı'ya da icazet veriyor. Ali Kalkancı İstanbul'da bir çay ocağı işletiyordu. Baktı bunun geleceği yok. Yeşil sermaye bunların da şeytani olduğunu öğrenince buna icazet verdi. Ali işte bizim bedenimizi cehennem yakmıyor, bizden birlikte olanlar da yakmıyor. Evli bekar fark etmez. Bunları topluyorlar ve affedersin randevu evi açacaklardı. İstanbul'da Cenab-ı Allah dayanmadı. Duvarları gümbür gümbür yıktı. Korkudan Tillo'ya geri döndü. Mustafa, Mustafa'cığım bize yetiş. Defolu gidin dedim ya Şeyh Ahmet Aydın mecliste. Arkanızda devlet var, millet var, paranız var, gücünüz var. Bizden ne istiyorsunuz? Tekir'de Allah rızası için neyim varsa vermişim. Karşıdaki fırıncı ekmeğe borca vermese açlıktan ölürüm. Vallahi dedi buraya milliyetçi bir kaymakam musallat olmuş, ruhsatı iptal etmiş. Bu işin bahanesi biz haddi aştık, Allah azabını gönderecek. Bakın şeytani olarak nasıl her şeyi biliyor. Bir mübarek ki Peygamber Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlık için tedirgin oluyor. Büyük bir Allah dostu Şeyh Müşerref Hazretleri. Bunlar da insanlığı yok etmek için cardın sürüleri gibi. Ve ne yazık ki burada bir çember içerisindeyim. Güvenilir bir tane Şeyh Müşerref Hazretleri'nin talebeleri, güvenilir vatansever bir savcı, hakim, kaymakam halk kitlesine araştırdığında bu zulmü durdursun. Çünkü biz kalan eridik. Çünkü bırakmıyorlar. Ne bir şey yapıyorlar, ne yaptırıyorlar, ne yapıyorlar, ne yapıyor. Mübarek bile sizin için tedirgin olurken Allah rızası için onu sevenler onun hatırına bir araştırsın. Bu söylediklerim doğruysa siz sevdikleriniz, dünyanız, ahiretiniz gidiyor. Hayvan gibi yiyip içmeye mi geldiniz bu dünyaya?
Allah rızası için bunlar insanlığı yok ederken siz de zerre miktar bir gayret gösterseniz zerreler toplanır, bir bütün olur. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle son anda da olsa bu kapıyı bağlarız. Bunlar virüsü biliyor. Virüsten sonra garip ölümler var. Ondan sonra bütün dünyayı ölüm kokusu saracak. Ondan sonra bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Ondan sonra öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannediyor. Bunu 93'lerde bilecekler. Büyük bir Allah dostu tedirgin olacak Peygamber Aleyhisselam ümmeti ve insanlığı için 8. bölgeye dikkat et. Orada büyük bir cemaatla karşı çok sinsi hareket edecek. Ama geride bunlar seni yine sırtından vuracak diyen büyük bir Allah dostu ve sırtımızdan vuruyorlar, insanlığı yok ediyorlar. Ve siz de seyrediyorsunuz. Yani kendinizi ve sevdiklerinizi kurtaramazsınız. Ben bugün kaymakama da ağır söylüyorum, valiye de söylüyorum, millete de söylüyorum, herkese söylüyorum. Cumhurbaşkanına varıncaya kadar. Çünkü yarın başınıza gelecek olaylardan dolayı en ağır sözleri gerçek bir dosttan bir iltifat olarak kabul edin. Çünkü bir düşman gelse, canım günüm uyanır mısın mı dersin, yoksa bir tekmeyi vurursun, fazla uyudun kalk oğlum düşman geldi bizim namusumuzu, şerefimizi, dünyamızı, ahiretimizi, vatanımızı katledecek diye şiddetli bir tekme mi vurursun o anın şokuyla. Bizimki o vallahi her şeye pip pip diyorum kalan. Valiliğe gidiyorum, 2018'de kovulduğum duyulursa bütün millet ayaklanır. Bu ülkeye ve dünyaya tahribat verildi diye. Koştum valiliğe, beni deli diye kovdular. Bunu anlattım. Siirt Tilo'da çıktığımı anlattım. Virüsü, virüsten öteye felaketleri anlattım. Düşünün, bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Şerden yana açılan kapı bu ülke şayet hakikat ortaya çıkmaz. O kapı kapanmasa hepinizi yok edecek. İnşallah vatansever birileri, mübareği seven birileri devreye girer, araştırır ve ne yazık ki doğru. Düşünün, bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah 2008'de Hatay'ın Erzin ılıcalarında aşikar etmiş. Şehitlerin ahı sizi yok etmesin dedim bakın. Bu gizlenen hakikat, Tilo'daki gizlenen hakikat, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamına, tam 100 tane ülkenin ahının alınmasına neden olur. İnşallah valilik ve diğer birimler harekete geçer. Aksi takdirde Adana bölgesinde olaylar öbür türlü çıkar, halk ortaya çıkarır. Biz savaşı bitirirsek ilk önce valiliğe saldırır. Kimi annesini, kimi kardeşini, kimi babasını, kimi çevresini kaybet. Bu adam derdi de biliyor, dermanı da biliyordu değil mi? En son yere müdahale edin, bir kapı açtılar. Siz devlet büyükleri, buranın mülk amiri, validi. Siz bu adamı niye kovdunuz? Niye kovdunuz? Böyle ağır bir mesele. Şehitlerimiz insanlık adına gelen adamı bu kapıdan niye kovdunuz? Sizin makamınız ondan üstünse niye kaçıyorsunuz? Küçücük bir virüsten ve gelen bela ve musibet.
İşe yarasaydı o makamınız, mevkiniz, kendinizi ve sevdiklerinizi önce kurtarırdınız. Bizi kurtarırdınız. Dese vali ne diyecek? İnanın valilikteki çaycılara varıncaya kadar millet linç etmeye çalışır ya. Dünya, dünya. Ben gelmişim işte orada o zalimler bunu yaptılar işte son yere müdahale edin. Oradaki zalimlere müdahale edin. YouTube'da 4 sene bas bas bağırıyorum. Bu ülke ve dünya insanlık ağır bir bedel ödüyor. Bir tane Allah'ın kulu çıkmadı Müslüman olarak. Bir tane vatansever çıkmadı. Ayaklarım, etlerim dökülüyor kalan. Ben ne yapabilirim? Biz Allah rızası için bir şey yaptığımızda canımıza can geliyor. Biz kainatla birlikte hayat buluyoruz. Kainatla birlikte yok oluyor. Bunlar bütün kainatı yok ediyor Allah rızası için. Mübarekler kabirlerinde cayır cayır yanıyorlar. Uyanın evlatlarım, uyanın, uyanın diyorlar. Düşman geldi, içinize girdi. Sizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi yok ediyor diye. Allah yolunda şehit olan şehitler, bunlar sadece savaşta değil. Şeyh Müşerref Hazretleri de şehittir. O Allah yolunda hizmet etti. Vefat edeceği zaman Cenab-ı Allah himayesi altına aldı. Bütün pervari halkı şahittir. Bunlar şehitlerine bir damla rahmeti çok görüyorlar. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmaya hak etmiş. Şehitler derken sadece bu vatan için değil, Adem babamızdan bugüne kadar sahabe-i kiram, Peygamber Aleyhisselam ve ne kadar Allah dostu varsa toprağın altında feryat ediyor. Biz üzerinde feryat ediyor. Araştırın. Dinimizin emrini yerine getirin. Kendiniz için, sevdikleriniz için, dünyanız için, ahiretiniz için. Ve bu zulmü durdurun. Cenab-ı Allah'ın emri ufak bir hizmetle olsa yapalım da şu kabloyu bağlayalım. Hayat taşıyan kablo kopuk. Karanlığın içinde bunlar Mehdi oluyor, kutup oluyor, kırk erenler, hepsi sizi kandırıyorlar. Bedelini yüz binlerce can dostumuzla biz yatırdık. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.